Ya içeride herkes ağlıyor. Gerçekten beni de duygulandırdılar. Şanssız bir başlangıç yaşadık. Takım arkadaşımız Tilbe ilk maç sakatlandı ilk dakika. Şimdi Olcay sakatlandı. T gerçekten çok büyük bir ağrıyla oynuyor dizinde. Bahar abla tam buraya gelmeden önce sakatlandı. O yüzden içimizde bu sonunda kazanmak istediğimiz bir maçtı. İçimizdeki bu ateşi sonunda gösterebildik herkese. Henüz hiçbir şey bitmiş değil. Son bir maçımız var, grup maçı. Sonra da hala önümüzde çok uzun bir yol olduğunu düşünüyorum ben. Çok güzel olacak inşallah.
Niye her şeyi son çeyreğe sakladınız Sevgi?
Bu oyun <laughs> yani ritim oluyor. Biz de çözmeye çalışıyoruz oyun içinde. Birbirimize alışmaya çalışıyoruz bence hala. O yüzden elimizden geldiğinin en iyisini yapmaya çalışıyoruz. En azından maçı galibiyetle bitirdik. Sonuçta bunun da üstünde çalışıp hatalarımızı giderip en iyi halde en son maçımıza çıkmak istiyoruz.
Bu da aslında bir şeyin göstergesi değil mi? Vazgeçmemek gerektiğinin göstergesi.
Tabii ki de. Biz Türk'üz. Bizler vazgeçemeyiz. Bizim asıl şifremiz mücadele etmek zaten. Herkes biliyor bizim ne kadar savaşçı olduğumuzu. Bunu da göstermiş olduk. Gördüğümüz gibi için maç kolay değil. Turnuvanın genelinde de herkes herkesi yenebiliyor gerçekten. Favori diye bir şey yok yani adeta. Onun da zor olacağını düşünüyorum ama oradan da galibiyetle çıkıp grupta en iyi sıralamayı alıp bir sonraki maçımızı bekleyeceğiz.
Tebrik.
Çok büyük bir mücadele verdik. Biliyorsunuz dün Sırbistan'la maçımız vardı. 24 saat geçmeden ikinci maça hazırlanmak zorundaydık. Takım olarak bu maçın ne kadar değerli olduğunu farkındayız. Sakatlıklarımız var, büyük şanssızlıklar yaşadık ama ne olursa olsun savaşmaktan ve mücadele etmekten vazgeçmeyen bir milli takım izlettirmeye çalışıyoruz. Bunun karşılığını alabildiğimiz için çok mutluyuz sonuçta. Bu maçı kazandığımız için çok mutluyuz. Çok büyük emek verdik, çok büyük mücadele ettik. O yüzden maçı kazandığımız için çok mutluyuz. Tabii ki önümüzdeki maçlara bakacağız. Adım adım ilerleyip bu takımın hak ettiği yerlerde bulunmasını istiyoruz. Yani biz bu oyunu böyle seviyoruz zaten. Basketbol aslında son 40 dakika bitene kadar ne olacağı belli olmayan bir spor. Heyecan da burada oluyor bence. Bizim için çok zorlu, ne olacağını bilemiyorsun. Oraları problemden avantaja çekmek, o mücadeleyi göstermek, geriden gelmek zor oluyor. Ama biz istediğimizde, mücadele ettiğimizde neler yapabileceğimizi biliyoruz, farkındayız. O yüzden vazgeçmedik. Hiçbir zaman da vazgeçmeyeceğiz. Ne olursa olsun turnuvada hiçbir zaman bir vazgeçmeyen milli takım izleyeceksiniz. O yüzden biz de bu süreçte bu kafayla istediklerimize ulaşabileceğimizi düşünüyorum. Bunun için amacımız ülkemizi en iyi şekilde temsil etmeye çalışıyoruz. Böyle yolumuza devam edeceğiz. Ülkemizden de destek bekliyoruz tabii ki de. En iyi şekilde devam etmeye çalışacağız.
Son olarak Slovakya maçı için neler söylersin?
Tabii.
Son maçımız grupta.
Grupta son maçımız. Gruptaki her maç çok önemli. Rakip fark etmez, sizin konsantre olmak zorundayız. Şimdi bir gün off'umuz var. O off'u iyi değerlendirip Slovakya'ya hazırlanacağız kesinlikle. Rakip fark etmez sizin, yani biz ne kadar avantajlı çıkarsak bu gruptan o kadar iyi olacağını düşünüyoruz. O yüzden Macaristan, Sırbistan, Slovakya hiçbiri fark etmez. Biz kendi oyunumuza odaklanarak en iyi Türkiye'yi göstermeye çalışacağız.
Kim gelirse gelsin aynı Türkiye'yi, aynı mücadeleyi ve aynı vazgeçmeyişi izleyeceksiniz.
Çok tebrikler. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Tebrikler.
Sağ olun.
Yani birincisi kazandığımız için çok mutluyuz. Yani biz bu turnuvaya güzel şeyler yapmak için geldik. Dün de iyi mücadele ettik. Dün de konuştuk. Çok genç oyuncumuz var. İlk defa bu platformda oynayan oyuncularımız var. Biz bu oyuncuların hepsine çok güveniyoruz. Bunlar yani çok genç bir takımız. Bir sürü genç arkadaş var. Bunlar Türk kadın basketbolunun geleceği olacaklar. Daha başka arkadaşlar da katılacak buraya. Yani biz çok umutla bakıyoruz. Çok inanıyoruz bu oyunculara. Bu takıma çok inanıyoruz. Enerjisine inanıyorum. Ben inanıyorum hepsine. Yani iyi insanlardan güzel şeyler olur. Yenmek, yenilmek, yani tabii ki her maçı kazanmak için oynuyoruz. Ama biz burada bir kültür oluşturmak istiyoruz. Özgüvenlerini oyuncuların arttırmak istiyoruz. Geleceğe, yani inşallah çok böyle çok büyük turnuvalar oynayacaklar. Oraları hazırlamak istiyoruz. Yani sadece bir maçı kazan, bazen maçı kazanıp çok şey kaybedebilirsin. Bazen maçı kaybedip çok şey kazanabilirsin. Hem kazanıp maçı kazanıp hem bir şey kazanıyorsan o gün çok iyi bir gün. Bizim için bugün böyle oldu. Yani ben bizim oyuncuların kendileri olmasını istiyorum. Yani biz biz olmak istiyoruz. Kimliğimizi yansıtmak istiyoruz. Enerjiyle, severek, mutlu oynamak istiyoruz. Korkacağımız hiçbir şey yok. Herkes bizi destekliyor. Yani bu takımın önü açık. Kaybedeceğimiz de bir şey yok. Çıkıp en iyimizi yapacağız. Biz biz olunca iyi oluyoruz. Bunu öğretmeye çalışıyorum. Yani taktik, teknik, bireysel çok hata olmuştur. Hata bu oyunun bir parçası. Önemli olan bir sonraki pozisyona güçlü kalabilmek. Biz hem oyuncularımızı zihinsel yönden hem de oyun olarak gelişmek istiyoruz. Yani büyük hayallerimiz var. Bunların hiçbiri kolay olacağını zaten kimse söylemedi. Biz de kolay olacağını bilmiyoruz. Bunlar çok iyi takımlar. Yani Avrupa basketbolunun en iyi takımları. Sırplar, Macarlar çıkışta olan bir takım. Slovaklar kültürü var. Yani burada böyle boş bir şey yok.
Kolaydı.
Zaten biz burada boş bir takımla oynamaya gelmedik. Onları yenmek bize bir şey kazandırmayacak. Biz büyüyeceksek takım olarak, oyuncu olarak böyle ortamlarda büyüyeceğiz. Büyüklere karşı kavga ederek, mücadele ederek büyüyeceğiz. Yani ben bugüne kadar çok memnunum. Biz daha iyiyiz. Daha çok potansiyelimiz var.
Evet.
Bugün onu attığımız, yani artık o stresi ya da neyse adı bilmiyorum. Onu attığımızı düşünüyorum. Şimdi yarın off günümüz. Sakatlarımız var. Canımız çok acıyor. Ama bu turnuvalarda bunlar oluyor. Yarın onları tedavi edeceğiz inşallah. Tamir edeceğiz. Slovak maçı çok önemli. Biz buradan çıkmak istiyoruz. Göreceğiz, hayırlısı.